Bugünkü yolumuz bizi Amerika kıtasının içlerine doğru götürüyor. Virginia'nın Wise kasabasına doğru yol alıyoruz. Bu yolun gittiği yerde buluşacağımız insanlar kendilerine Meluncan adını veren, Türklerle kan bağı olduğuna inanan ve her biri defalarca Türkiye'ye gelmiş insanlar. Vardığımız yerde Meluncanlarla ve onların ilginç öyküleriyle tanışacağız. Bizden bu kadar çok insanın Amerikalı olmaya çalıştığı bir dünyada, Amerikalı bir grup insanın kendilerini kısmen Türk olarak ilan etmesi ne kadar ilginç. Yollar umduğumuzdan daha uzun ve biz onlarla ancak gecenin geç saatlerinde bizi bekledikleri akşam yemeğinde buluşuyoruz. Akdeniz kanı mıdır bu sıcacık karşılamada kendini belli eden?
Hello. Merhaba. Hoş geldiniz.
Hey Joe, how are you doing? You are getting younger every year. What is this?
Yes, how are you doing? And you're getting more famous.
Good morning.
Good morning.
Günaydın.
Your, your, good, your Turkish is excellent.
Günaydın. Is it?
You speak very good Turkish. What a surprise.
Brent Kennedy adında mavi gözlü bir Alabamalı bu topraklarda bir türlü teşhis edilemeyen genetik bir Akdeniz hastalığına yakalanmamış olsaydı, Meluncanların öyküsü belki de hiçbir zaman bize kadar gelmeyecekti.
I'm delighted to be here Turkey is clearly one of my favorite countries. Well, you know, it's, it's a, I think it's, it's, it's a fascinating story. It So, yeah, I grew up in these mountains, and, and frankly, in this country, I had a great advantage.
Ben bu dağlarda büyüdüm.
I had an advantage uh, over my mother and over, and over my brother.
bin dokuz yüz ellilerde annemden ve kardeşlerimden daha avantajlı durumdaydım.
Uh, in the nineteen fifties, when I was a, a young man, I had blue eyes and uh, was more fair complexioned, and that was an advantage in the United States of America.
Çünkü mavi gözlü ve açık tenliydim. Amerika'da bu bir üstünlüktü o yıllarda.
Uh, but I wondered all my life, you know, growing up, I wondered why my family, which was supposed to be, according to my school teachers, uh, why my family that was uh, theoretically English and Scots-Irish uh, was so much darker, and that we also had these, these legends in our family of being Portuguese and of being Turkish and of being Jewish, and uh, because that wasn't supposed to be.
Ama hayatım boyunca hep merak ettim. İngiliz, İrlanda, İskoç karışımı olması gereken ailemin neden bu kadar esmer olduğunu hep merak ettim. Ailede bir de efsaneler vardı. Portekizli, Yahudi ya da Türk olduğumuza dair.
And over, you know, a period of uh, twenty years, I found out really uh, no answers uh, other than family legends, and got on with my life.
Uzun bir süre efsaneler dışında hiçbir cevap bulamadan yıllar geçti. Sonra otuz altı yaşıma geldiğimde bu işi ciddiye almaya karar verdim.
And then when I was uh, at the age of thirty-six, thirty-seven, which was some years ago, I decided to take on the quest a little more seriously.
Bulduğum şuydu. Dört büyük annemden birden Meluncan'dım.
And what I discovered is that I had Melungeon heritage uh, through uh, all four grandparents, and that was a whole story unto itself.
Bu durum her şeyi değiştirdi.
My journey really started with an illness called sarcoidosis.
Maceranın başlangıcı sarkoidoz adında bir hastalıktı.
I had an extremely serious uh, form of it. I was bedridden. Uh, I, over a period of months, I worked my way to a wheelchair and then crutches.
Çok ciddi şekilde hastalandım.
But, but the point was that over about a six-month period, uh, I thought I was dying and, and put my affairs in order, said goodbye to my family.
Aylarca yataklara düştüm. Kol değnekleri kullandım. Altı ay sonra öleceğime inandım. Ailemle vedalaştım.
Sarcoidosis is what set me along this path, but those aren't the only diseases uh, in the, in the family.
Beni yola çıkaran şey sarkoidozdu ama sadece bu da değil. Bende kalıtsal Akdeniz ateşi de var.
For example, I also have a, an illness called familial Mediterranean fever. America really from day one was a multicultural, mixed ethnic, ethnic nation, but that story was never told.
Amerika birinci günden itibaren çok ulusluydu.
Or when it was told, it was quickly buried.
Ama bu hiç söylenmiyordu.
We became a Northern European nation because that's, that's the country that gained control.
Böyle İngiliz kökenli olduğumuza inandırıldık. Bu çok normaldi çünkü egemen ülke İngiltere'ydi.
I mean, England was the country that, that took power, and that's why we all speak English today.
Bugün de bu yüzden İngilizce konuşuyoruz zaten.
And there's nothing wrong with that.
Tarih böyle yazılıyor.
That's, that's the way history works. But in those early days, from post-Columbus, from, from the early fifteen hundreds until the late sixteen hundreds, there were all sorts of nationalities that came into this country.
O ilk yıllardan Kolomb sonrası dönemde bin beş yüzlerden bin altı yüzlerin sonuna kadar buraya birçok ırktan gelenler oldu.
There were Spaniards, there were Portuguese, there were Ottomans, and the, and the Ottomans as an example.
Portekizliler, İspanyollar, Osmanlılar.
In fifteen eighty-six, uh, we know Sir Francis Drake set off approximately two hundred, maybe as many as three hundred young Turkish sailors from various ethnic backgrounds on the coast of North Carolina.
Mesela bin beş yüz seksen altıda Francis Drake'in Kuzey Carolina sahiline iki yüz üç yüz kadar denizci bıraktığını biliyoruz.
And in fact, uh, uh, Sir Francis Drake's records show that he did take one hundred of the Turks back with him, and they were ransomed back to the Sultan for a for amount of money.
Hatta Francis Drake'in notlarından öğrendiğimize göre bu kişilerin yüzünü geri götürüp padişaha belli bir para karşılığında iade etmişler. Ama diğerleri arkada kalmış.
So one hundred of those Turks were taken back home by Sir Francis Drake, but the others were left.
Tarihi belgeler açık.
Behind. The historical records are there.
America was always more complex than the story uh, that we've been told.
Amerika'nın hikayesi bize anlatılanlardan daha karmaşıktır aslında.
And things, the world is in fact multicultural.
Zaten dünya çok kültürlü bir yer.
And there are. And the, one of the fascinating things is that Turkish peoples may have come to the United States in a whole series of different time periods.
Çok ilginç, Türk kökenli insanlar Amerika kıtasına çeşitli zamanlarda gelmiş olabilirler.
It's not just one crossing.
Sadece bir kere de değil.
I grew up learning myself, for myself, and many people would not say this, that what really mattered was not re- what religion a person had or what region they came from.
Ben büyürken öğrendim ki insanın nereden geldiği, hangi dine bağlı olduğu hiç önemli değildir. Önemli olan yüreğinde ne kadar sevgi, ne kadar incelik, ne kadar akıl taşıdığıdır.
It was how much love they had, how much kindness, how much integrity.
We are all one big human family. So when I look on a map or I go visit Turkey, it's not just simply a country on a piece of paper.
Biz tek ve büyük bir aileyiz. Türkiye'ye tam on kere gittim ve her gittiğimde biliyorum ki Türkiye haritada herhangi bir ülke değil.
In many ways, it's my homeland. I know I have family. I know I have ancestors who came from there, and I know I have cousins.
Orada akrabalarım var. Biliyorum ki depremde acı çeken yakınlarım var.
I know I have family that suffered with the earthquakes. It's a beautiful, beautiful area, but it's also in many ways representative of a lot of sadness in that a lot of the, the mixed ethnic and mixed race uh, people who came here so long ago, two hundred years ago, two hundred fifty years ago into this region, would come into valleys like this, and they would settle and, and then would be pushed out and pushed up to the tops of the mountains where they tended to live.
Çok güzel ama aynı zamanda acı dolu bir yer. iki yüz yıl kadar önce farklı ırklardan insanlar bu vadilere gelip yerleşmiş. Ama sonra dağlara doğru itilmişler.
A lot of them went westward into Kentucky and elsewhere.
Birçoğu batıya, Kentucky tarafına gitmiş.
But from this valley and, and, the, and the mountain above it, this was the, the land that was in essence inhabited by the Melungeons.
Bütün buralar Meluncanların yaşadığı topraklar.
The term Melungeon is, a, is an old term. Uh, no one is really sure of its origin. We think that there's uh, uh, evidence linguistically to support a, a Turkish origin, Arabic origin, uh, from Melungeon, uh, possibly, and from the Turkish uh, Melungeon.
Meluncan eski bir kelime ve kökeni hakkında tam bir bilgimiz yok. Türkçe ve Arapçadan geliyor olabilir. Ama Portekizce'den ya da Fransızca'daki melange yani karışık kelimelerinden geliyor da olabilir.
But it also, uh, some uh, scholars think that it could also be, uh, you know, a form of, uh, of Brazilian uh, or, or Portuguese word, uh, but also based on earlier Turkish and Arabic. It could also be uh, possibly uh, from the French word mélange. We have so many words, uh, literally hundreds of words, that appear to have the same meaning in both Turkish and in uh, some of the Native American, Eastern Seaboard Native American tribal languages, and some words that are shared with Melungeons as well.
Yüzlerce kelime var. Hem Türkçe'de hem de Kızılderili kabilelerinde aynı olan o kadar çok kelime var ki. Yüzlerce.
And some of those words that come to mind, uh, terms immediately, again, whether they're coincidence or something, there was maybe something more to it.
Bunların bazıları Meluncanlarda da aynı. Tesadüf mü bilmiyorum.
Uh, words like uh, Kentucky, the state of Kentucky, uh, you know, it comes from the Indian term uh, Kantok, which became Cane Tuck, and it means dark and bloody ground.
Kentucky kelimesi mesela kana doymuş toprak demek ve Türkçedeki kantok kelimesinden geliyor olabilir.
Well, if you look at the original Turkish meaning uh, of, of uh, Kantok, very similar, almost identical. One, of, one interesting uh, thing that happened on one of my first trips to Turkey, and I've been to Turkey ten times, but on my very first trip to Turkey, I was introduced to a very, Very well-known alcoholic beverage called raka.
Türkiye'ye ilk gidişimde rakı diye alkollü bir içki getirdiler.
And when it was brought out to me,
Ben önce rakkat anladım. Çünkü buralarda Appalaç Dağları'nda aynen böyle şeffaf bir içki vardır.
I thought I had heard another term. I thought I, I thought that the that my host had said rock gut.
Ona rakkat deriz.
Well, rock gut is a drink we have in the Appalachian Mountains, and we call it rock gut.
Çünkü gerçekten insanın midesini, gırtlağını sarsan bir içkidir.
It, it you know, it, it's, it's hard on the stomach perhaps, but it's a clear drink, and when said quickly,
Hızlı söylendiğinde rakı gibi anlaşılır ve aynı etkiye sahip bir içkidir.
it sounds like raka. And it looks the same as raka, and it has the same <laughs> effect as raka. In Cherokee, Anna uh, is the term for mother. And in fact, in Cherokee, there is a term that means everlasting mother, and the term is anata.
Cherokee dilinde ana kelimesi anne demektir.
Anata.
Hatta sonsuz yaşayan anne demek olan anata diye bir kelime var.
And if you look at old Turkish, Anna, of course, is mother, and ta, which would be spelled probably T A, means forever, eternity. It's the same exact meaning. You have the, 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 uh, the Cherokee uh, use of the term Ata, often used as father, and you have the, the great Cherokee chief, Ata Kula Kul.
Türkçe'de ta, sonsuz demek. Aynı anlam. Ata kelimesi de baba demek. Cherokee şefine Atakulaku deniyor.
You look at a holy man in uh, the, some of the Native American tribes in the southeast being called a, uh, a, a Hajo.
Kutsal adam anlamında Haco diyorlar.
Uh, that's so similar to, uh, to the Arabic term and also the Turkish uh, term uh, for a holy man of, of Hoja and a teacher.
Bu, Arapça ve Türkçedeki hacı kelimesine o kadar çok benziyor ki.
Uh, you know, the list goes on and on and on and on.
Liste uzadıkça uzuyor.
Again, literally hundreds of words.
Yüzlerce kelime.
Amerika kıtasının çeşitli yerlerinde dolaşırken Kızılderililer yani Amerikan yerlileri o kadar sık karşımıza çıktılar ki onlarla da tanışmamızın zamanı geldiğini anladık. Bunun er geç olacağı belliydi zaten çünkü bu toprakların önceki sahibi onlardı. Daha doğrusu güzel bir Anadolu dedesinin bir zaman dediği gibi toprağın sahibi Allah'tır tabii de üzerinde yaşayanlar bekçiliğini yaparlar. New Mexico eyaletinin Albuquerque şehrinde her yıl bütün Kızılderili kabilelerinden insanların toplanarak geleneksel kıyafetlerini giyip danslarını yaptıkları bir toplantı yapılmakta.
Hala var olduklarını kanıtlamak ister gibi bu olaya katılıyorlar. Daha ziyade Kuzey Amerika'nın ortalarında, Oklahoma'da, Arizona ve New Mexico eyaletlerinde yaşıyorlar. Tamamen yok olmamışlar. Nüfusları iki milyona yakın. Alaska ve Kanada dahil edilirse toplam nüfusun dört milyona yaklaştığı tahmin ediliyor. Derileri kızıl değil. Burada onlara Amerikan yerlisi adı veriliyor. Beyaz adamın yönettiği bu topraklarda kültürlerini korumaya, inançlarını ve dillerini sürdürmeye, kısacası var olmaya çalışıyorlar.
Oklahoma, Amerika'da yerlilerin en çok yaşadığı eyaletlerden bir tanesi. Ve zaten Amerika'da, Oklahoma plakalarında da Native America, yani yerli Amerika olarak yazılır. Fakat tabii şu anda birçok kabileler kendilerine ayrılan rezervasyon yerlerinde yaşıyorlar. Bu gireceğimiz yerde ufak bir kabile olan Oteo Tribe, Oteo kabilesinin yaşadığı bir alan.
Uh, of course, Native Americans are uh, nature, nature-based people. Uh, we still believe in the, uh, you know, you see people in Europe, Europeans uh, have grand churches, churches that are huge, huge cathedral type churches.
Tabii yerli Amerikalılar doğaya bağlı insanlar. Avrupalılar bir sürü ağaç kesip muazzam kiliseler yaparlar.
Uh, you know, and to imagine the amount of wood that one would have to cut down to build a church of that size, uh, Native American people would rather go worship the tree instead of chopping it down and turning it into a church.
Oysa biz Kızılderililer ağacı kesip kilise inşa etmektense gider o ağacın altında tapınırız.
You know, that's that's our belief. That's our, our uh, that that's how we think. And you know, uh, in other words, why cut down the tree to build a church when you could just worship the tree?
Bu bizim inanma biçimimiz.
Uh, real, very, very simple philosophy. We are very simple people. three hundred years ago, before uh, you know, uh, Native American and uh, the uh, modern European civilizations met, uh, we had no too many sugars, you know, other than natural sugars, like I mentioned earlier with the apples, the fruits, and the, the uh, you know, just regular fruits that you could pick off the uh, trees.
üç yüz yıl önce yerli kültürü Avrupa uygarlığıyla tanışınca çok fazla şeker almaya başladı. Ağaçtan meyve yemek yerine şimdi gazozlar, şekerli içecekler, çikolatalar var.
Uh, we really didn't have any places for sugar. Now, now you've got soda pop, uh, you've got Kool-Aid, you've got, you know, you've got everything that you, chocolate, you have everything you touch has sugar in it.
Elimize aldığımız her şeyde şeker var. Yerliler tabii ki yemek yemeyi severler ama vücutları şekeri gerektiği gibi yakamıyor.
Uh, Native Americans, of course, love to eat, and they, uh, their bodies don't process the sugar the way it should, and we end up being unhealthy because of it. Several people in our tribe in wheelchairs, uh, several amputees in our tribe due to this uh, diabetes.
Ve bu yüzden sağlığımızı kaybediyoruz.
Uh, some in my direct family are uh, even now uh, wheelchair bound.
Şeker hastalığı yüzünden yakın çevremde birçok kişinin bacakları kesilmiş vaziyette.
They have no legs. Their lower extremities have been cut off due to this disease.
Bu bizi mahveden bir hastalık.
So, uh, you know, it's a, it's a really, really Uh, devastating disease in, in our Native American peoples, not just the Otoe tribe, but Native Americans all the way around the United States.
Yalnız bizim kabilemizde değil, bütün Kızılderili kabilelerinde de yaygın olan bir sorun bu.
So uh, that's it's one of our large concerns.
I guess after World War Two happened, it changed. Before that, you know, life was simple. You know, as like my mom, my dad would say, life was simple at that time. Meaning that, you know, there wasn't really that much uh, Western influence at the time.
Sanırım İkinci Dünya Savaşı öncesi hayat çok basitti.
You know, majority of our people live just the way they felt like it, you know, where they live by, you know, they live with livestock, you know, the sheep, goats, horses, cattle.
Koyunlar, atlar, mısır yetiştiriciliği, hayat çok basitti.
That was their livelihood. And then life was simple, meaning that, you know, where they can grow their own crops in the cornfield. And then that's how they live.
Kilim dokur, onu yiyeceklerle takas ederlerdi.
And then they live by, by uh, weaving rugs and then taking it to trading posts and then getting food. And then the same thing with uh, silversmithing.
Bir de gümüş işi yaparlardı.
They did that. Nowadays, you know, and then afterwards, after, after World War Two happened, the transition, a lot of things happened.
Sonra
One of the biggest one was automobile came in, and then trading posts, more trading posts came in.
İkinci Dünya Savaşı oldu ve otomobil geldi.
What trading posts gave us was canned food, and then, you know, in canister, materials, candy, all these things was given to us.
Konserveler, maddeler, kumaşlar, şekerler.
So which means that something has to give.
Diğer işler terk edildi ve kolayca ulaşabileceğimiz maddeler geldi.
So the other way of life, you know, sheep herding, rug weaving, that went out the door, and the more economic and more, uh, comfortable, right at your hand type of stuff was more brought into here.
Egemen toplumun etkisi işte bu.
A lot of these things happening <laughs> with dominant society. Today, our younger generation no longer speaks the language.
Bugün artık gençler ana dilini konuşmuyor.
They no longer practice the culture.
Kültürüne bağlı yaşamıyor.
This is where we're at now. So like if you compare that now, today's, I guess I would say twelfth grade on down to Head Start.
yedi yaşından lise sona kadar bakarsanız, gençlerin yüzde yetmişi sadece İngilizce konuşuyor.
Out of that whole, if you were to count a hundred percent, something like about seventy thirty, seventy percent or they only understand the Western, you know, the English.
Bugün geldiğimiz nokta bu. Yalnız yüzde otuzu Navajo dilini konuşabiliyor.
Only about thirty percent of them, you know, understand Navajo. This is where we're at now.
Hualapai kabilesinden olan bu insanlar, La Paz koşusu olarak adlandırdıkları tehcir olayından önce atalarının yaşadığı Colorado Nehri'nin kenarındaki bu kutsal topraklara sık sık gelip atalarının ruhuna dua ediyor ve geleneksel danslarını yapıyorlar.
Wittam
Hualapai kabilesinden olan bu insanlar, La Paz koşusu olarak adlandırdıkları tehcir olayından önce atalarının yaşadığı Colorado Nehri'nin kenarındaki bu kutsal topraklara sık sık gelip atalarının ruhuna dua ediyor ve geleneksel danslarını yapıyorlar.
I can get really radical about it, you know, what happened to my people, but, you know, it wouldn't take me nowhere.
Bu konuda çok sert olabilirim. Ne oldu halkımıza diyebilirim ama bu beni hiçbir yere götürmez.
But and then again, you know, you have to think about it in the more civilized, calm, positive way nowadays.
Düşününce medenice davranmak ve olumlu düşünmek zorundayız.
And I can't really say that they, they've done this to me, and then, you know, yes, in the past, you know, they did a lot of, a lot of stuff to us, but even like here, you know, I got some of his clothes that he made, you know, that I have.
Şunu yapmışlar, bunu yapmışlar diyemem. Evet, geçmişte çok şeyler yapmışlar. Ama bugün artık bakın, onların yaptığı giysiler var üzerimde.
Çocuklukta okunan Tom Mix'lerden, Red Kit'lerden fırlamış gibi mekanlar. Kızılderililerin beyaz adamlarla savaştığı ilginç kırmızı kayalıklar. Tren yoluna paralel giden ve doğuyu batıya bağlayan tarihi altmış altı numaralı karayolu. Her an altın yüklü bir posta arabası köşeyi dönüp gelebilirmiş gibi geliyor insana.
I guess when you come and approach a Navajo hogan, the first thing that you come, when you come to a hogan is always you knock on the door like this, and then you just listen there, you know, stand and then listen.
Bizim geleneksel evimize, bir Hogan'a geldiğinizde yapacağınız ilk şey kapıya vurmak olur. Sonra durur dinlersiniz.
When you do hear somebody from the inside, they'll say, Hoshte. Hoshte meaning, come on in.
İçeriden biri hoş de, yani buyurun gelin derse, o zaman kapıyı açar, içeri girersiniz.
So when you hear that, and then only then you turn the doorknob and then you come on in. <clears throat> Then when you do come on in, you always go clockwise this way, clockwise formation.
Girerken de her zaman ateşin etrafında saat yönünde dolaşırsınız.
You come to your to the left and then come around this way and then come around the fire. But my matrilineal clan, it goes back to about sixteen, eighteen thousand years ago.
Annemin soyu on altı on sekiz bin yıl önceye gidiyor ve ateş ilk defa o yaşlı kadın tarafından yakılmış.
That fire was started by that old, old lady back then. They tell us that, you know, that's where the fire is. And because of that, you don't spit in it and then you don't kick with it, you know, because that fire, the spirit of old people that passed before you still live by that.
Ateşte o insanların ruhları yaşıyor. Bu yüzden asla ateşe tükürmeyiz, ateşe tekme atmayız.
And, you know, you don't, you don't abuse it. That's what they tell us.
The owl in in our uh, tribal tradition uh, means Uh, um, bad luck, it's an omen um, that somebody might die.
Bizim kültürümüzde baykuş uğursuz sayılır.
And, you know, then people who believe in this, you know, become very frightened and, you know, they pray about it.
Birisinin öleceği anlamına gelir. Buna inananlar çok korkarlar baykuştan ve dua etmeye başlarlar.
And the other, um, the main powerful um, bird that we have is the eagle. The eagle is sacred power.
Büyük öneme sahip bir diğer kuş da kartaldır.
It gives us sacredness, it gives us blessing, and it tells us that we are doing good, that we're blessed, and the higher power, the Creator, is blessing us.
Kartal kutsal güçtür. Yaradan'ın bizi kutsadığı anlamına gelir. Bir kartal tüyü bulmak da uğurdur.
And uh, to have an eagle feather uh, or uh, is very special, or even to find an eagle feather, it means that you're blessed.
Amerikan yerlisi demek aynı zamanda parlak renkler ve kilim desenli battaniyeler demek bu topraklarda. Hem burada bu powwow toplantısında hem de Arizona'nın çeşitli yerlerinde Anadolu'nun bir köyünde olsa hiç yadırganmayacak aşina motifler.
Redstone, here we go. Final go round. Put it on, boys.
Also a descendant of the Pawnee, Oto, Cheyenne, Kiowa, and Apache tribes.
A lot of these terms, you know, was derived from uh, the holy people, you know, the animals. You know, a good example is something like, you know, just for your understanding, is water, you know, water, fluid that we see.
Bizim kelimelerimizin çoğu doğadan alınmıştır. Mesela su.
If you drop a small water on a still water,
Bildiğimiz su. Durgun suya yukarıdan düşen bir damlanın çıkardığı sesi düşünün.
that drop and then that contact right here,
Tam suya çarptığında çıkardığı sesi.
the sound of it, I'll see. So that's how some of the words are put together, you know, like, like water, we call it to, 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 to.
İşte biz suya toh deriz, çıkardığı sesten ötürü.
You know, that's what it said. You know, that's how some of all of the words were put together, Navajo.
Navajo'da kelimeler böyle oluşur.
Dünyanın son buzul devri on sekiz bin e, sene önce deniz seviyesi yüz elli metre kadar bugünkünden daha aşağıdaydı. O zamandan beri yavaş yavaş e, yükseliyor. Ve deniz seviyesi yüz elli metre aşağıda olduğu zaman bütün bu Bering Boğazı, şurada gördüğünüz Continental Shelf, e, kıta sahanlığı, e, Okhotsk Denizi, bütün burası bir kara alanıydı. E, kara alanı olunca ve iklim değişmeye e, başladığı zaman Orta Asya'daki e, göçlerden e, biliyoruz ki e, bir kısmı e, doğuya doğru, bir kısmı batıya doğru e, bizim Türk kökenlerimiz. E, Doğuya göç eden e, boyların Bering Boğazı'ndan e, karayoluyla e, Kuzey Amerika'ya e, geldiği biliniyor. E, Bu bilinen bir gerçek e, bilimsel olarak. Ve bu gerçek e, bazında bunların Orta Asya'daki Türk boylarıyla alakalı olması çok muhtemel. Çünkü bütün Türk boyları Orta Asya'dan geliyorlar.
Yeah, they tell us, the science, science people, they tell us, yes, we, they, they tell us that we came from Bering Strait, but our belief, you know, we don't, we don't say that, you know, we don't, we don't.
Bilim adamları bize Bering Boğazı'ndan geldiğimizi söylüyor.
We didn't come from Bering Strait.
Ama biz buna inanmıyoruz.
We evolved with this planet, you know, from here, from here on out.
Biz burada doğduk.
Bardağı taşıran son damla misali bizim buralara gelişimizi gerçek kılan şey haritada gördüğümüz Havasu adındaki şehir olmuştu. Las Vegas yakınlarında bütün şehirlerin ve her şeyin İngilizce olduğu bir haritada Havasu adında bir şehir. Büyük çabalar ve uzun yollar sonrasında nihayet bu şehre varıyoruz. Havasu şehri adını Havasupailerden yani Havasu kabilesinden alıyor. Bütün sözlük ve kitaplarda yer aldığına göre onların dilinde Havasupai yeşilimsi mavi suyun insanları demek. Bahsedilen renk cam göbeği ve kanyonun dibindeki turkuaz renkli şelalelerden ilham alıyor olmalı.
Bir Kızılderili kabilesi olan Havasupailer, Grand Canyon yani Büyük Vadi denen bu muazzam oluşumun aşağılarında yaşıyorlar. Grand Canyon, doğanın bütün güçlerini uygulayarak yaklaşık bir buçuk milyar yılda oluşturduğu bir vadi. Colorado Nehri, okyanus, rüzgar, erozyon, depremler ve hatta zaman. Hepsi birden vadinin bu hale gelmesinde rol oynamış. Powwow Milletler Topluluğundaki bu dansların bir kısmı da sanki doğanın Grand Canyon'ı oluştururken uyguladığı büyük gücü, şiddetli, muazzam ama bizim göremeyeceğimiz kadar uzun bir zamana yayılmış o büyük gücü anlatırcasına hiddet, şiddet, canlılık ve devinim dolu.